Herkese yeni bir videodan merhaba. Sizleri havanın güzelliğiyle karşılamak istedim. Videoma hoş geldiniz. Son zamanki hava sıcaklığıyla beraber fındıklar da yeşillendi. Bazı ağaçlar çiçeklerini açtı. Biz de bugün patateslerimizi dikeceğiz. Bizimkiler yavaş yavaş çalışmaya başladılar. Tarla işine başlamadan önce halım var yıkatmam gereken. Onu makineye atmadan önce süpüreceğim. Halımı akordeon şeklinde katlayarak makineme atıyorum. Bu şekilde hem daha güzel yıkanıyor, makineye de daha kolay sığıyor. Halımı kısa programda yıkayarak daha güzel kirlerinin çıkmasını sağlıyorum. Tarla işimize başladık. Bize kolay gelsin. Patateslerimiz için e, düz sıra şeklinde e, çukur yerler yaptık. O şekilde dikme kararı aldık. Çukurların içerisine hayvan gübresi koyuyoruz.
Hava da bugün bayağı bir sıcak. Nereden baksanız otuz dereceden fazla hissediliyor gerçekten. Hayvan gübrelerinin üzerine küller koyduk. Kül patatesleri haşerelerden koruyormuş. Biz de bu şekilde yapmayı uygun gördük. Patateslerimizi dikim için hazırlıyoruz. Genelde patatesleri ikiye bölerek hazırladık. Bak. Dikim için hazırladığımız patateslerimizi yirmi santim otuz santim aralıklarla çukurlarımıza bıraktık. Daha sonra üzerlerini sağdan ve soldan topraklarla örttük. Biz diktik deli deli, Rabbim versin dolu dolu inşallah. Tarla işlerimizi de çok şükür hallettik. Rabbim yemeği nasip etsin inşallah. Bayağıdır modelini ve rengini çok beğendim. Bellamaison'un yemek takımı vardı. Tabii ki kadeh takımı da. Onları satın aldım. Ve kargom geldi ve sizlerle beraber kargomu açıyorum. Kutular çok muntazam bir şekilde paketlenmiş. İlk olarak pasta tabaklarım çıktı. Sizlere de gösteriyorum. Gerçekten çok hoş bir modeli var. Rengi de gayet güzel. Yakından daha da güzel görünüyorlar. Bunlar da yemek tabaklarım.
Bunlar da büyük servis tabaklarım. En son olarak da kaselerimi açıyorum. Sıra geldi bardak setimi açmaya. İlk olarak su bardaklarım çıktı. Rengi, görünüşü gerçekten çok güzel. Bunlar da kadehlerimiz. Çok şık duruyor. Tabaklarımız ve bardaklarımız servis yapıldığında nasıl duruyor onu bir görelim hep beraber. Yan yana gayet güzel oldular. Çok şık duruyorlar. Bu güzellikleri bir yıkatalım, temizleyelim. Makineye yerleştirip yıkatacağım. Misafirlerim geldiğinde temiz bir şekilde kullanırım. Her birinin üzerinde barkodlu etiketleri mevcut. Onları alıyorum yıkatma öncesinde.
Bardaklarımızı yerleştirdik. Sıra artık tabaklarımıza geldi. Ertesi günden devam ediyoruz. Halılarımı yıkatmıştım. Onlar kurudular. Şimdi yerleri silip onları sereceğim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kıymetli zamanınızı bana ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip yorum yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Daha sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.